Selamlar, kanalımıza hoş geldiniz. Tel şehriyeli pirinç pilavı yapacağız. Öncelikle pilav tenceresine yarım yemek kaşığından biraz fazla tereyağı koyduktan sonra tel şehriyeyi ilave ederek kısık ateşte bir iki dakika kavurdum. Tel şehriye çabuk kavrulduğu için çok fazla ateş üzerinde tutmadım arkadaşlar. Bu şekilde tel şehriyemiz hazır. Ayıklayıp yıkamış olduğum pirinçleri de ilave ederek yine kısık ateşte iki üç dakika pirinçleri de kavurdum. Pilav yaparken ölçüsü çok önemli. Özellikle suyu eklerken iyi ayarlamamız gerekiyor. Ben ölçülerini videonun açıklama kısmına ekliyorum. Bakabilirsiniz. Pirinçleri kavurduk arkadaşlar. Sıcak suyunu ilave edeceğiz. Ben sıcak suyu ilave ederken bu şekilde ya kaşık üzerinden ilave ediyorum veya kenar kısmından sıcak suyu ekliyorum arkadaşlar. Direkt olarak pirinçlerin üzerine dökmüyorum. Biraz karıştırdıktan sonra tuzunu da ekliyoruz. Tuz miktarı yine size kalmış. İsteğe göre tuzunu ayarlayabilirsiniz. Biraz karıştırdıktan sonra kapağını kapatıp pişmeye bırakıyoruz. Ben önce orta ateşte kaynayana kadar pişirdim. Daha sonra kısık ateşte pişirdim arkadaşlar. Size göstermek için bu şekilde karıştırıyorum. Pilavımız hazır. Üzerine kağıt havlu koyarak dinlenmeye alıyorum. Bu şekilde bir süre dinlendirdikten sonra servis edebiliriz. Videonun sonuna geldik arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Başka videolarda görüşmek üzere.